Aybikenin El Lezzeti kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza çay saatlerinizin vazgeçilmezi haline gelecek bir tarifle geldim. Pizza poğaça. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Hadi malzemelerimizi tanıyalım. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir paket maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, tercihe göre domates, iki üç adet sivri biber, yarım kangal sucuk, ketçap ve süzme beyaz peynir. Hadi başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımızın içine bir su bardağı suyumuzu alıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Mayamızı ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir yumurtanın beyazı, sarısını üzerine süreceğiz. Ve aldığı kadar yavaş yavaş un ekliyoruz. Hamurumuz kıvam almaya başladı. Artık yoğurarak devam ediyoruz. Bu aşamada tuzumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş un ekleyerek çok yumuşak kıvamda bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz.
Hamurumuz tam istediğimiz kıvama geldi. Üzerini streç filmle örtüp kabarıncaya kadar bekliyoruz. Hamurumuz gayet güzel kabarmış. Düz zeminimize unumuzu serpiyoruz ve hamurumuzun tamamını zemine alıyoruz. Elimizi una bandırarak yavaş bir şekilde güzelce yoğuruyoruz ve bezeler haline getiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizin içine hamurumuzu alıyoruz. Ortalarına güzelce havuz açıyoruz. Ortalarına ketçap sürüyoruz. Çay kaşığı yardımıyla ketçabımızı güzelce dağıtıyoruz orta kısımlarına. İyice ezdiğimiz beyaz peynirlerimizi ekliyoruz. Ve diğer malzemelerimizi istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar. Bir fırça yardımıyla yumurta sarımızı hamurlarımızın kenarlarına sürüyoruz. Ve önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında hamurlarımız kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Poğaçalarımız muhteşem oldu. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.